Ömer Ali'miz S M A tip bir ölümcül ve ilerleyici kas hastası. Tabi S M A e, çaresiz bir hastalık değil. Bunun bir çaresi var.
Cihazlarla yaşamak gerçekten çok zor. Annelik duygusu ya, içim almıyor. Yürek dayanmıyor.
Ömer Ali'nin sesine ses olursanız, nefesine nefes olursanız, Ömer Ali'ye umut olursanız, ellerinden tutarsanız Ömer Ali de iyileşebilir. O da iyileşebilir. Lütfen Ömer Ali'den desteklerimizi esirgemeyelim. Ömer Ali'ye destek olalım.